Bu köyün kadınları tam 20 yıldır bağımlı. Hemen aklınıza içki, sigara ya da uyuşturucu gelmesin ama bir kamyon dolusu yediler, doymadılar. Bırak.
Yiyorum yani, nasıl diyeyim, içim istiyor.
İçim istiyor, içim. İçim istiyor bu toprağı.
Hani yağmur yağar da burcu burcu toprak kokar ya, bu da bana öyle kokuyor yani.
Kıtır kıtır adeta çerez gibi. Ancak ne cips ne de kuru yemiş. Onların tek tutkusu, tek bir kötü alışkanlıkları var. O da toprak yemek.
Ben de bilmem ne yediğimi. Yedikçe yesim geliyor. Çok güzel bence. Toprak yiyince hepsi tatlı geliyor.
Ben önlem almak için tel örgü içine çevirdim. Kilit yaptırdım.
Amına koyayım, fare mi engelliyor, kemirgen mi engelliyor ya? Kadın toprağı yemesin diye tel örgü çevrelemiş lan adam araziye. <laughs> Siktir.
Gece gelmişler, kilidi bile kırmışlar. Onun için çözüm istiyorum yani.
Köylü kadınlar 20 yıllık bir hurafe yüzünden bu halde.
Ya hay Allah'ım ya.
Kansızlığa iyi geliyor diye başladılar, bir daha bırakamadılar.
Kum ocağından geliyor. Burada gördüğünüz kamyon getiriyor, buraya yıkıyor.
Dayı çok mutsuz.
Bayanlar da buradan gelip alıp götürüyor işte. Önleyemedik yani.
Biz buraya yani geliyorduk, çanta çanta, poşet poşet götürüyorduk ama şimdi iyi kötü evin önüne yıkılıyor, oradan yiyoruz. Bizim evin dibinde bir kamyon var mesela. Seç beğen alıyorum ben orada.
Seç beğen al.
Kadınlar bırakmak istiyor ama henüz başarabilen yok.
Hiç de bırakmak istiyor gibi değil yani.
İnsan sigaraya başlar da boşluyor ya. Ben boşlamak istiyorum ama yemek yemeyeyim diyorum ama yemek yemeyeyim diyorum ama vücudum istiyor demek ki.
Boşalmak ne?
Canım isteyince yiyorum. Tamam, hani gözümden dolunca da atıştırıyorum.
Kocalarından saklıyor bayanlar. Saklıyorlar, yok diyorlar. Gerek ahıra, gerek samanlığa koyuyorlar. Kocalar gittikten sonra yiyorlar.
Kansızlık için yiyorlar ancak daha kötü bir tehlikeyle karşı karşıyalar. Kanser kadınlar arasında hızla yayılıyor.
Bu toprağın kansızlık yaptığı yönünde ve yenilmemesi yönünde bir tavsiyem olacak. Bayanlarda kanserin daha fazla görüldüğünü tespit ettik.
Diyeyim ki sana, çerez yiyormuşsun gibi geliyor bana bu.
Toprak yemek.
<laughs> Ya bir de her cümlenin sonunda bir tane atıyor ya.
Sağlık Müdürlüğü yetkilileri çaresiz. Sadece kadınlara alışkanlıklarından vazgeçmelerini öneriyorlar.
Allah Allah. Başka bir şey yiyen var mı abi? Ne bok yiyen insan var mı mesela? Dışkı yiyen insan. Yok. Ya vardır da yok. Burki geçmiş olsun yavrum. <laughs> Hayır, Celal Şengör başka mevzu oğlum. Var profesör diyor. Biliyorum o mevzuyu. Bu kum yiyen var demişti biri. Kum yiyen adam. Oğlum bir tane niye Enes Batur çıkıyor sırf ya? <clears throat> Öğle yemeğinde kum yiyen adam mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Pis bir kulak çöpü.
Ay.
Güzel, güzel poşet, güzel.
Ya bir şu adam vardı bunu... <laughs> Ya bir de Minecraft motifi koymuş şimdi. <laughs> Ya abi bunlar nedir, ne oluyor ya? Bu troll yapıyor belli de.
的。嗯，还挺好吃的。
Uf, var ya bir hohlasa yemin ediyorum adam bayıltır. Surata bak. <laughs> Elma gibi soğan yiyor. Bu arada yenir ha. Onu böyle yarada yumruğu vuracağım böyle kuru kuruyu gömerken yanında da ısıracaksın onu. Bunu ben de yapıyorum evet. <laughs> Yani yalan değil. Ne olmuş yani alt tarafı elma formülündeyken şeklindeyken yiyor. Tabi abi böyle bir mercimek yemeğin yanında pilav veya makarna oldu mu o yanına soğanı kıtır kıtır yiyeceksin abi. Ha iki gün gezmeyeceksin dışarıda da. Sakın açma bu kadını. Niye lan? Sumak ve soğan. Tüp çeken çocuk mu ya oğlum? Saçma saçma şeyler izletmeyelim insanlara. Şu şeyi merak ettim. Şunu izleyelim mi ya? Dur bakayım. Ya aslında var ya böyle garip haberleri izleyeceksin. Aslan etiyle beslenen kabile. Masai Mara. İnsanların ölmeden önce yemek istediği 20 tuhaf şey. İdam cezası. Bunun benzerini izlemiştik biz çok önceden.
Gitmeden önce istediği son yemeği yiyebiliyor. Sizlere bugün en garip son yemek isteklerini anlatacağız. 20 numara Victor Harry Feguer. 1963 yılında 28 yaşında olan Victor Harry kaçırma ve öldürme suçundan dolayı idam edilecekti.
Bunu mu izledik lan acaba, hatırlamıyorum.
Son yemeği için bir isteği vardı. Bir adet çekirdekli zeytin. İdamından sonra zeytinin çekirdeği ceketinin cebinde bulunmuştur. Bazılarının düşüncesine göre Feguer bunu bilerek yapmıştır ve yapmasının sebebi de tabutun içinden zeytin çekirdeğinin büyüyüp bir ağaç çıkarması ve kendi anıtını kendisinin dikmesidir. Bazı insanlara duygusal gelmiştir. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya adam amına koyayım löplerken düşmüş cebine ya.
<laughs> Hemen plan kurulmuş. Ne kadar duygusal. Çekirdeği cebine atmış, tabuta aynı kıyafetle atacaklar ya adamı sanki amına. O yattığı zaman tabutta oradan doğaya bir fayda.
19 numara Gerald Lee Mitchell. Mitchell'ın son yemeği Feguer'inkinden daha tatlı ve çok daha mantıklı olmuştur. Mitchell idama gitmeden aklında yemek istediği sadece bir şey vardı. O da Jolly Rancher şekerleriydi. İdamdan önce bir paket şekeri bitirmiş ve şeker krizine girerek heyecanlı bir şekilde asılmıştır.
<laughs> Nasıl bir yorum abi ya? <laughs> Heyecanlı bir şekilde.
18 numara Lawrence Russell Brewer.
Ben onu gece yattım mı 4 paketini yiyorum amına koyayım.
Bazı
Niye heyecanlanmıyorum ben? Banlama abem mi?
suçlular son yemeklerini fazla düşünürken bazıları akıllarına ilk geleni isterler. 2011'de idam cezası alan Brewer da çok düşünenlerden biri olmuştur. Son yemeği olarak istekleri şunlardır. Soğanla sotelenmiş 2 adet kızartılmış 3 kat etli cheeseburger,
Oha! Adam bir gün daha kazanmış lan. Bunları yiyip bitirene kadar beklemek zorundalar. Herif bir gün kazanmış. Neler var burada?
sebzeli börek, 3 fajita, pizza, bir kase köfte, beyaz ekmekle servis edilmiş biftek, fıstık ezmesi ve bir kutu dondurma. İçecek olarak 3 şişe bira. Ancak yemekler önce adliyeye gidip gözden geçiriliyordu ve büro tarafından tüm bunlar çok fazla, bu kadar aç değildir düşüncesiyle reddedildi.
Lan adam ölecek ya. Ya verin ne olacak?
17 numara John Wayne Gacy. Bu seri katil Gacy'nin de son yemek isteği hayli garipti. 12 adet karides, bir kutu KFC, bir paket patates kızartması ve bolca çilek idi. KFC sonrası parmak yalama işlemi de hayli uzun sürmüştü.
Ya.
16 numara John Spangling. Diğerleri aksine John yemek yemeyi reddetti ve bir şişe Jack Daniels viskisi rica etti. Bunu da gardiyanlarla paylaştı. Dürüst olmak gerekirse alkollüyken idam edilme fikri çok da fena değil.
Mantıklı bu arada. Harbi mantıklı. Kafa güzel gitmiş adam.
15 numara Aileen Wuornos. 2002'de idam edilen Aileen'in da son isteği içecek bir şeyler olmuştur. Ama biraz daha farklı bir içecek. Tek isteği bir kupa sade kahveydi. Hatta bunu isteme şekli isteğinden daha da iyiydi. Aileen ölüme inanmıyordu. Son sözlerinden bazıları şunlar olmuştur. Söylemek isterim ki yelkenleri açtım geliyorum ve 6 Haziran Bağımsızlık Günü'ndeki İsa gibi geri döneceğim.
Söylemek isterim ki yelkenleri açtım geliyorum ve 6 Haziran Bağımsızlık Günü'ndeki İsa gibi geri döneceğim.
Şimdiye kadar topraktan çıkmadığına sizi temin edebilirim. 14 numara Ricky Ray Rector. Alien gibi bir inanca sahip Ricky'nin yemek istekleri aslında normaldi. Biftek, tavuk, içecek ve tatlı istemiştir. Ancak tatlısına
Yani böyle bir tercihiniz olsa ne istersiniz ki yani? İskender <laughs> falan gömeriz biz herhalde. Şöyle Bursa'dan.
hiç dokunmadan bırakmıştır. Neden bıraktığını sorduklarında cevabı olmuştur. Ya bu ironik bir espriydi ya da ölümden sonra hayata dönüşe inanıyordu. İstediğinize
Peçete, tuvalet kağıdı.
inanmak tamamen size kalmış.
Adam sonraya bırakıyorum demiş la tatlıyı.
13 numara Timothy McVeigh. Timothy'nin isteği sizi biraz şaşırtabilir. 2001 yılında idam edilmeden önce istediği son yemek iki kutu naneli çikolata parçalı dondurma olmuştur. İlk kutusunu yerken diğer kutunun erimesi onu biraz üzmüştü ve değiştirilmesi reddedildi. Açıkçası 168 insanın ölümüne sebep olan biri için erimiş dondurma bile fazla cömertlik bence.
Vay. Bir de bu vardı. Bu ne abi?
12 numara.
Bu ne istemiş?
İdamı öncesi istediği son yemeklerle en büyük ziyafeti yaşamıştır. Suçlu cezamı ödemeye hazırım diyerek teslim olmuştur ve son ziyafetini çekmeye de hazırdır. Mini yıl yemek olarak 20 adet biftekli taco, 20 adet
Ya oğlum bu ne amına koyayım ya?
fırında biftek dürüm, 2 double cheeseburger, 1 büyük pizza, kızartılmış tavuk, soslu spagetti, yarım çikolatalı pasta, yarım vanilyalı pasta, kurabiyeli dondurma, karamel parçalı dondurma ve meyveli kek ve hatta bunlarla kalmamış olan Miniel, içecek olarak da 2 şişe Coca-Cola, 2 şişe Pepsi, 2 şişe Makbera, 2 şişe de portakal suyu istemiştir.
Bunu vermişler mi? Hadi verdiler, yiyebilmiş mi acaba? Ya hepsinden birer tane gömmüştür işte.
Belki de kendi kendini çatlayarak öldürmeye çalıştı. Kim bilir?
<laughs>